Ne yapıyorsun?
<laughs> Oynuyor.
Ne oynuyorsunuz?
Abilerin üstüne
Yüzdürüyor musunuz, yıkıyor musunuz?
Yüzdürüyoruz.
Bakayım.
Bak bunlar suyun altından yüzüyor.
Bunlar burada uyuyor.
Çünkü o deniz kızı. Deniz kızı suyun altından yüzer zaten.
Evet, Labusa da suyun altından yüzüyor.
Sen yüzebiliyor musun suyun altından?
Yok.
Yüzemiyor musun? E bunlar, bunlar ne yapıyor burada?
Bu, bunlar burada uyumuş.
Peki neden kıyafetleriyle girdiler sizce?
Çünkü ayıp.
Ayıp değil mi? Evet, zaten hava çok sıcak. Kururlar. Değil mi Duruş? Evet.
Uyur abileri çiçek.
O yüzden çıkarttınız.
Bak.
Giydirdiniz. Pardon.
Anne.
Hı.
Es. Deniz kızının üstü böyle. Trafiği yok.
Deniz kızın zaten mayosu var. Mayosu olduğu için kıyafete gerek yok. Değil mi?
Hey bağırıyorum.
Boğuluyor mu? Kurtar onu çabuk. Fatma da sadece deniz kızıyla oynuyor. Kız bunlara yazık. Bunlarla da oynasanıza.
Hey sen siz çocuk havuza deli.
<laughs> Çocuk havuzu. Burada çocuk yok ki. Lola ile Chelsea burada değil. Lola ile Chelsea burada olsaydı küçük havuza koyardınız.
<laughs>
Duru bugün eve gideceksin.
Hey biliyorum sonra deliriz.
Sonra gelir miyiz?
Hey bağırıyorum.
Üzülüyor musun peki?
Yok.
Üzülmüyor musun?
Yok.
Eve gideceksin ama.
Sonra deliriz. Ya sonra deliriz diyorum. Aa sabah.
Ya sabır. Bu gelişme sana nasıl geldi ya? Dün ağlıyordun eve gideceğini duyduğunda. <laughs> Nasıl ya?
Yok.
Biraz önce kafanı da havuzun içine sokuyordun. Evet.
Ne olmuş?
Ne olmuş? Kıvırcıkların ıslanıyor. Ne ne olmuş? Hadi yıkayın.
Hey boğuluyorum.
Boğulmaz o, boğulmaz. Niye boğulsun? O zaman yardım et ki boğulmasın.
Boğuldum. Kim kurtaracak beni?
Duru kurtaracak. Kurtarsın Duru. Dur gel bunlar kurtarsın. Bunlardan birisi çok güzel yüzmeyi bilsin. Hangisi en güzel yüzsün? Hadi gel seçelim. En güzel yüzen hangisi olsun?
Bu. Bu.
Bu mu? Bunları keşke mayo yapsak ya.
Ya, de, ya da deniz kızı ya, deniz.
Deniz kızı değil mi? Hadi deniz kızı kurtarsın Rapunzel'i. Kurtardı.
Hadi ben neye oturacağım?
Rapunzel'in nereye mi oturacaksın?
Evet.
E nasıl ayakların ağrıdıysa ayağa kalkabilirsin.
Ay
Yere oturamazsın. Yer çok ıslak. Ya.
ama anne ben sana oturacağım.
Oraya alsak ne olur?
Hayır, burada yapabiliriz. Dinlenebilirsin istersen. Çünkü evde çok su dökülüyor. Burası da gölgelik. Burada çok güzel oynanıyor şu anda. Çünkü hava çok sıcak. Değil mi Duru?
<laughs> Bak, bak nasıl yüzüyor.
Ne oldu, dinlendin mi? Nasıl yüzüyor? Göster bakayım. Hani biraz önce atlatıyordun bunları. Oo, bacaklarını çırpıyor. Kedilere bak Duru, kediler sarılmış birbirine.
Ay olmaz. Kardeş kardeş.
Kardeş mi? Sarılmışlar birbirlerine. Bak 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 nasıl oynuyorlar kız.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Hı? Hı? Muşmula. Surata bak. Hadi oynayın beraber. Siz ıslatayım mı sizi? Islatayım mı sizi? Islatayım mı sizi? Ha? Islatayım mı? Islatayım mı? Aç mı? Karnın mı aç senin? Ha? Hı? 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 Ne oldu? Ne oldu? Hadi siz de suyla oynayın. Hadi oynayın suyla. Şunun tatlışlığını. Duru, kedileri de yıkayalım Duru.
Tamam.
Tamam diyor. Kız onlar yıkanır mı? Onlar kaçar gider. Yazık ya. Biri Rapunzel'le oynuyor, bir deniz kızıyla. Şunları ıslattığınıza değmedi yani.
Tamam ıslatalım.
<laughs> Zaten ıslaklar.
Var istersen.
Ne yapıyorsunuz şimdi? Ama niye o tarafa o tarafa atıyorsunuz anlamadım ben.
Kim?
Yazık bu Barbie'lere ya.
<laughs>
Ay şunun haline bak. Ya.
Onlar isim vermiyor.
Ama yazık değil mi bunlara? Ne yaptınız bunları böyle?
Onlar isim vermiyor düşmesin. Ya çıkın bakayım.
Ay kavga ediyorlar.
Ya çıkın bakayım ya. Ben istemiyorum şeyim ya.
Dur ayırsana be Barbie'leri. Hadi ayır Barbie'leri. Kavga ediyorlar.
Ben izliyorum.
Aa, hiç hoş bir hareket değil ama kavga etmek. Hadi doğrusunu öğret Fatma.
Ha?
Doğrusunu öğret.
Kavga etmemeli.
Evet, kavga etmemeleri gerekiyor.
Aynı havuzda yüzebilirler.
Al.
Aynı, aynı.
Evet.
Hayır, kavga etmeyin. Aynı havuzda yüzebiliriz kavga etmeden. Siz o topa o topa. Biz de yüzelim biraz. Bacaklarımız kurudu.
Evet. Bak bir sürü havuz var zaten burada.
Deniz. Evet.
Beraber yüzebilirler. Söyleyin onlara.
He, sen küçüksün.
Gıcık mı?
Evet, küçük dedi.
Hii, Rapunzel'e gıcık dedi. Hangisi o bakayım? Neden gıcık dedin Rapunzel'e? Hı?
He, o bi, beni sevmiyor. O beni sattı.
Nereye sattı? Neden satsın ki?
Ben satmadım. Neden söylüyor?
Ha, niye satsın? Beraber yüzebilirler işte. Bir sürü havuz var.
Sen onu sat. Al, al, al sana, al sana, al sana.
Bir sürü arkadaşı var. Aa, kavga ediyorlar. Fatma ayır bebekleri. Bak kavga ettiler ama.
Ay.
Ayırman gerekiyor.
Ayırdım.
Hadi hep beraber güzellikle oturtalım.
Rapunzel seni hiç sevmiyorum ya.
Bak hep beraber güzellikle oturtalım bunları. Kavga etmek çok kötü bir şey.
Ama abla kalkıyor bunlar.
Tamam, beraber yan yana oturunca kalkmazlar.
Aa, bu dışarı çıktı.
Heh. Hadi oturtun bakalım güzelce.
Evet. Bu dışarı çıktı.
Dışarı mı çıktı?
Evet.
Aa, kurulanmak istemiştir. Güneşlenmek istemiştir belki.
Evet.
Olabilir mi? Belki güneşlenmek istemiştir.
Vezirlo.
<laughs> O nasıl atlamak? Ama ben böyle çekiyorum. Yukarıdan görmüyorum. Kenardan atlayabilirsin. Kenardan atlat bebekleri.
Buradan böyle.
Evet. Allah. Ya burada kocaman havuz var.
Ben şimdi nasıl atlayacağım?
Deniz kızı gelsin buraya.
Ben şimdi nasıl atlayacağım?
Ay deniz kızının güzelliği yalnız.
Ben şimdi nasıl atlayacağım?
Bak bak bak.
Nereye atlayacağım?
Nereye atlayacak? Ay Duru hep ıslattın ama beni. Hiç güzel atlamıyorsunuz. Bak ben böyle tarif ediyorum. Ben, benim favorim Esmer Barbie. Gel bakalım. Nasıl da güzel oldu. Bak şöyle. Şuradan kenardan put.
Evet öyle oldu.
Suyun dibine Bilir.
Bakın bakalım. Ben ne yapacağım?
Ne yap? Evet. Ay, bu sıcak havada suyla oynamak nasıl?
Aa, bu Esmer abiye altından geçiyor.
Duru, bu sıcak havada soğuk suyla oynamak nasıl bir duygu?
Kedileri ıslatacağım.
Hı?
Kedileri ıslatacağım.
Nasıl bir duygu? Güzel bir duygu değil mi? İyi tabii.
Evet.
Ama yazık kedileri ıslatmayın. Hayır. Hiç doğru bir hareket değil.
Ben de şuraya geçeceğim ya. Kedileri yapamıyorum.
Evet, yazık kedilere. Niye ıslatıyorsunuz? Rahatını bozdunuz hayvanların. Kızım size değil mi? Ee, ne yapıyorsunuz şimdi?
Saçını bu da, bu da plan düşünüyorlar bu sene.
Yıkıyorlar. Ne planı? Onlar Rapunzel'le niye anlaşamadı Duru ya? Onlar çok seviyorlardı birbirlerini.
Artık artık Rapunzel'i sevmiyorlar.
Aa, hayır.
Ha, buldum onu.
Rapunzel çok güzel.
Onu boyayacağım.
Bakar mısınız? Boyayacak mı? Hayır.
Boya.
Rapunzel'in çilleri de varmış. Duru, gördün mü?
Evet bak burada minik minik var.
Çok güzel. Evet.
Bakın ellerime.
Bakayım, uzaklaştır ellerini. Ay, ellerim buruşmuş. Evet. Benim daha buruşmamış. Bakın, bu da Esmer Barbie. Fatma'nın elleri de buruşmuş. Siz çok suyla oynadınız çünkü. Burada bu Barbie... Duru, bu Barbie'lerin isimlerini niye koymuyorsun?
Bunun ismi Sarışın olsun mu?
Sarışın mı? Olsun.
Bunun ismi de Sarışın.
İki tane sarışın olursa karışırlar ama.
Evet.
Ayrı ayrı isimler koy.
Ya benim ismim Sarışın ya. Senin ismin niye Sarışın? Şuraya birazcık su döksünler.
E, iki, o zaman adaş oluyorlar.
Birazcık oradan su çalsınlar. Hı.
Aa, niye sularını alıyorsunuz?
<laughs>
Hep oradaki suyla oynadınız, oynadınız, döktünüz yerlere, buradaki suyu alıyorsunuz.
Evet.
Hayır, almayın. Kendi suyunuza sahip çıksaydınız. Heh, siz de oturun yüzün bakalım burada bir güzel.
Bunun, bunun saçı niye böyle oldu?
Bu
Bu da, bu da üzüldü.
Artık onu ne yapacağız? Duru'nun şampuanlarıyla yıkayacağız artık.
Sana bir şey diyeceğim. Bu da üzüldü.
Benimle mi?
Bu da üzüldü çalışın. Bu da üzüldü kötü kötü davrandığı için.
O neden üzüldü biliyor musun? Rapunzel'e, evet, Rapunzel'e kötü davrandığı için üzüldü. Şimdi ne yapsınlar? Rapunzel'le bir güzel sarılıp barışsınlar. Hadi bakalım.
Evet, barışın.
Çünkü o doğru hareket o, bak. Ay canım arkadaşım. Hı, bir daha seni üzmeyeceğim. O da söylesin bakayım.
Bir daha seni üzmeyeceğim.
Hadi bakalım, aferin onlara.
Deniz kızı üzüyor.
Deniz kızının sürekli yüzüyor vallahi. Kimseyi üzdüğünü düşünmüyorum ben. Bak, deniz kızı sürekli yüzüyor.
Evet. Evet. <laughs>
Kuyruğu kurumadı değil mi Duru?
Kurudu kurudu, çoktan kurudu.
E bu kadar yüzmede nasıl kuruyor onun kuyruğu?
Ama
Bu sıcakta çok kurur ama onun kuyruğu. Hiç dışarı çıkmaması lazım.
evet, sen saçın hep bana dolanıyor ya.
Allah, gitti Barbie'nin saçı.
Ay, sen burada kal.
Ay, hep yoldunuz Barbie'nin saçını ya.
Ya ben bu burada saçlarımı yapıyorum.
Ay yazık, mahvettiler, mahvettiler kızı, bak bak bak.
Ay, deniz kızıya kaldı bura. Bura tek deniz kızları.
Aa, hiç öyle bir şey yok. Bütün havuz bütün Barbie'lerin. Heh.
O oturuyor.
Otursun. İstediği gibi yüzebilir değil mi Duru? Senin benim yok.
Evet.
Küçük böyle bizim minkilerimiz falan vardı. Onlar burada yüzüyordu değil mi Duru?
Hı hı.
Küçük bebeklerimiz ama onlar evde.
Evet.
Değil mi? Özledin mi oyuncaklarını?
Evet.
Aa, normalde Duru'ya eve gideceğimiz, eve gideceğiz dediğimizde ağlıyordu arkadaşlar. Bugün Duru'da gelişme var.
Dur ama bir daha dönemeyeceksiniz ki geri.
Babam getirir.
Babam getirdi.
Dün.
<laughs> Otur hadi otur gel.
Babam getir. Babam getirir. Dün alıp arabayla getirirdi bir daha.
Getirir mi? Gelmek istiyor musun?
Şimdi mi?
Bir daha gelmek istiyor musun?
Bu boğuluyor bu.
Evet.
Hı.
Boğuluyor.
Hayır, boğulmak iyi bir şey değil. Hadi kurtarın o zaman. Bir sürü arkadaşı var.
Kurtar.
O, aferin.
Ben
Kurtardım bakın.
<laughs> Oh vallahi mis gibi oh.
Şu an benim giresim geldi.
Duru. Vallahi büyük havuzu getirseymişiz bu sıcakta girermişsiniz ha Hakket. Hiç aklıma gelmedi. Duru.
Aa, boğuluyor bu.
Babana söyleyelim gelirken büyük havuzu getirsin. Kız kurtarsana.
Ha?
Kurtar onu, kurtar kurtar kurtar.
Tutamayacağım.
Aa Duru hiç öyle olur mu? Sen yardımsever bir insansın.
Evet. Evet, kurtardım ben.
Kurtardı aynen. <laughs> Hadi söylemek istediğim bir şey var mı Duruşum?
<laughs> Ama aç, aşık oldu ya.
Ne, biraz daha mı çekelim? E ne yapayım?
Biraz da, biraz da.
Yoruldum burada. Ne biraz daha? O zaman bana değişik figürler gösterin bakayım. Hı. Nasıl yüzdürüyorsunuz?
Mingo, mingo.
Gösterin bakalım. Oo, gerçekten çok enteresan figür oldu bunlar. Dur ben şimdi burada yüzen, burada yüzen tek tek bebekleri göstereyim şimdi.
Aa, bu da bu böyle yüzüyor. Bak, bak, bu böyle yüzüyor.
Evet, bazı bebekler çok profesyonel yüzüyor gerçekten. Dur, senin yüzen bebeğini de getirmedik bak.
Deniz kızı böyle.
Yüzen bebeğin de çok eğlenceli, komikti.
Allah! Bu ne?
Aa, ama hep saçlarını acıtıyorsunuz Barbie'lerin.
Ben spor yap.
Acıtmayın. Spor mu?
Evet.
<laughs> Ya of şurana. Bak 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 şunların güzelliklerine bakın. Bakayım onların güzelliğine.
Bunun elbisesi çok güzel.
Evet, hepsinin elbisesi güzel. Ben bunları da beğeniyorum.
Anne söndüreyim mi?
Hı?
Söndüreyim mi?
Ama bu sefer havuz küçülür. Ya. Havuz küçülür bu sefer. Havuzları böyle batar gider.
Öf, ben birazcık şurada saçımı.
Ya. Burada da saç yıkama yeri yapmışlar. Allah'ım ya.
Ah mis gibi. Merhaba.
Mis gibi mi?
Ben de, ben de burada şortlumu yapayım be.
Ay.
Hadi Duru'cum kapanışı yap bakalım.
Aa, kolum, kolum.
Duru.
Oy.
Hadi kapanışı yap bakalım.
Diyorum musun? <laughs> Yediremiyorum.
<laughs> Ay hep bizi ıslattın. Ne yapıyorsun?
Oynuyor.
Ne oynuyorsunuz?
Abilerin üstüne
Yüzdürüyor musunuz, yıkıyor musunuz?
Yüzdürüyor.
Bakayım.
Bak bunlar suyun altından yüzüyor.
Bunlar burada uyuyor.
Çünkü o deniz kızı. Deniz kızı suyun altından yüzer zaten.
Evet, Labusa da suyun altından yüzüyor.
Sen yüzebiliyor musun suyun altından?
Yok.
Yüzemiyor musun? E bunlar, bunlar ne yapıyor burada?
Bu, bunlar burada uyumuş.
Peki neden kıyafetleriyle girdiler sizce?
Çünkü ayıp.
Ayıp değil mi? Evet, zaten hava çok sıcak. Kururlar. Değil mi Duruş? Evet.
Uyur abileri çiçek.
O yüzden çıkarttınız.
Bak.
Giydirdiniz.
Anne.
Pardon.
Anne.
Hı.
Es. Deniz kızının üstü böyle. Trafiği yok.
Deniz kızın zaten mayosu var. Mayosu olduğu için kıyafete gerek yok. Değil mi?
Hey, bağırıyorum.
Boğuluyor mu? Kurtar onu çabuk. Fatma da sadece deniz kızıyla oynuyor. Kız bunlara yazık. Bunlarla da oynasanıza.
Hey sen, siz çocuk havuza deli.
<laughs> Çocuk havuzu. Burada çocuk yok ki. Lola ile Chelsea burada değil. Lola ile Chelsea burada olsaydı küçük havuza koyardınız.
<laughs>
Duru bugün eve gideceksin.
Hey, biliyorum sonra deliriz.
Sonra gelir miyiz?
Hey, bağırıyorum.
Üzülüyor musun peki?
Yok.
Üzülmüyor musun?
Yok.
Eve gideceksin ama.
Sonra deliriz. Ya sonra deliriz diyorum. Aa sabah.
Ya sabır. Bu gelişme sana nasıl geldi ya? Dün ağlıyordun eve gideceğini duyduğunda. <laughs> Nasıl ya?
Yok.
Biraz önce kafanı da havuzun içine sokuyordun. Evet.
Ne olmuş?
Ne olmuş? Kıvırcıkların ıslanıyor. Ne ne olmuş? Hadi yıkayın.
Hey, boğuluyorum.
Boğulmaz o, boğulmaz. Niye boğulsun? O zaman yardım et ki boğulmasın.
Boğuldum. Kim kurtaracak beni?
Duru kurtaracak. Kurtarsın Duru. Dur gel bunlar kurtarsın. Bunlardan birisi çok güzel yüzmeyi bilsin. Hangisi en güzel yüzsün? Hadi gel seçelim. En güzel yüzen hangisi olsun?
Bu. Bu.
Bu mu? Bunları keşke mayo yapsak ya.
Ya, de, ya da deniz kızı ya, deniz.
Deniz kızı değil mi? Hadi deniz kızı kurtarsın Rapunzel'i. Kurtardı.
Hadi ben neye oturacağım?
Rapunzel'in nereye mi oturacaksın?
Evet.
E nasıl ayakların ağrıdıysa ayağa kalkabilirsin.
Ay.
Yere oturamazsın. Yer çok ıslak. Ya.
Ama anne ben sana oturacağım.
Oraya alsak ne olur?
Hayır, burada yapabiliriz. Dinlenebilirsin istersen. Çünkü evde çok su dökülüyor. Burası da gölgelik. Burada çok güzel oynanıyor şu anda. Çünkü hava çok sıcak. Değil mi Duru?
<laughs> Bak, bak nasıl yüzüyor.
Ne oldu, dinlendin mi? Nasıl yüzüyor? Göster bakayım. Hani biraz önce atlatıyordun bunları. Oo, bacaklarını çırpıyor. Kedilere bak Duru, kediler sarılmış birbirine.
Ay olmaz. Kardeş kardeş.
Kardeş mi? Sarılmışlar birbirlerine. Bak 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 nasıl oynuyorlar kız.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Hı? Hı? Muşmula. Surata bak. Hadi oynayın beraber. Siz ıslatayım mı sizi? Islatayım mı sizi? Islatayım mı sizi? Ha? Islatayım mı? Islatayım mı? Aç mı? Karnın mı aç senin? Ha? Hı? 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 Ne oldu? Ne oldu? Hadi siz de suyla oynayın. Hadi oynayın suyla. Şunun tatlışlığını. Duru, kedileri de yıkayalım Duru.
Tamam.
Tamam diyor. Kız onlar yıkanır mı? Onlar kaçar gider. Yazık ya. Biri Rapunzel'le oynuyor, biri deniz kızıyla. Şunları ıslattığınıza değmedi yani.
Tamam ıslatalım.
<laughs> Zaten ıslaklar.
Abart istersen.
Ne yapıyorsunuz şimdi? Ama niye o tarafa o tarafa atıyorsunuz anlamadım ben.
Şimdi
Yazık bu Barbie'lere ya. Ay şunun haline bak. Ya.
onlar isim vermiyor.
Ama yazık değil mi bunlara? Bu- Ne yaptınız bunları böyle?
Onlar isim vermiyor düşmesin. Ya çıkın bakayım.
Ay kavga ediyorlar.
Ya çıkın bakayım ya. Ben istemiyorum ya.
Dur ayırsana be Barbie'leri. Hadi ayır Barbie'leri. Kavga ediyorlar.
Ben eziyorum.
Aa, hiç hoş bir hareket değil ama kavga etmek. Hadi doğrusunu öğret Fatma.
Ha?
Doğrusunu öğret.
Kavga etmemeli.
Evet, kavga etmemeleri gerekiyor.
Aynı havuzda yüzebilirler.
Al.
Aynı,
Evet.
Hayır, kahve etmeyin.
aynı havuzda.
Aynı havuzda yüzebiliriz kahve etmeden. Siz o topa o topa. Biz de yüzelim biraz. Bacaklarımız kurudu.
Evet. Bak bir sürü havuz var zaten burada.
Deniz.
Evet.
Beraber yüzebilirler. Söyleyin onlara.
He, sen küçüksün.
Gıcık mı?
Evet, küçük dedi.
Hii, Rapunzel'e gıcık dedi. Hangisi o bakayım? Neden gıcık dedin Rapunzel'e? Hı?
He, o bi, beni sevmiyor. O beni sattı.
Nereye sattı? Neden satsın ki?
Ben satmadım. Bana söylüyor.
Ha, niye satsın? Beraber yüzebilirler işte. Bir sürü havuz var.
Sen onu sat. Al, al, al sana, al sana, al sana.
Bir sürü arkadaşı var. Aa, kavga ediyorlar. Fatma ayır bebekleri bak, kavga ettiler ama. Ayırman gerekiyor.
Hı.
Ayırdım.
Hadi hep beraber güzellikle oturtalım.
Rapunzel seni hiç sevmiyorum.
Bak hep beraber güzellikle oturtalım bunları. Kavga etmek çok kötü bir şey.
Ama abla kalkıyor bunlar.
Tamam, beraber yan yana oturunca kalkmazlar.
Aa, bu dışarı çıktı.
Heh. Hadi oturtun bakalım güzelce.
Bu dışarı çıktı.
Evet.
Dışarı mı çıktı?
Evet.
Aa, kurulanmak istemiştir. Güneşlenmek istemiştir belki.
Evet güneş.
Olabilir mi? Belki güneşlenmek istemiştir.
Vezirlo.
<laughs> O nasıl atlamak? Ama ben böyle çekiyorum. Yukarıdan görmüyorum. Kenardan atlayabilirsin. Kenardan atlat bebekleri.
Buradan böyle.
Evet. Allah.
Ben şimdi nasıl atlayacağım?
Ya burada kocaman havuz var. Deniz kızı gelsin buraya.
Ben şimdi nasıl atlayacağım?
Ay deniz kızının güzelliği yalnız.
Ben şimdi nasıl atlayacağım?
Bak bak bak.
Nereye atlayacağım?
Nereye atlayacak? Ay dur, hep ıslattın ama beni. Hiç güzel atlamıyorsunuz. Bak ben böyle tarif ediyorum. Ben, benim favorim Esmer Barbie. Gel bakalım. Nasıl da güzel oldu. Bak şöyle. Şuradan kenardan put.
Evet öyle.
Suyun dibine Bilir.
Bakın bakalım. Ben ne yapacağım?
Ne yap? Evet. Ay, bu sıcak havada suyla oynamak nasıl?
Aa, bu Esmer, Esmer abiye altından geçiyor.
Duru, bu sıcak havada soğuk suyla oynamak nasıl bir duygu?
Kedileri ıslatacağım.
Hı?
Kedileri ıslat.
Nasıl bir duygu? Güzel bir duygu değil mi? İyi tabii. Ama yazık kedileri ıslatmayın. Hayır. Hiç doğru bir hareket değil.
Ben de şuraya geçeceğim ya, kedileri yapamıyorum.
Evet, yazık kedilere. Niye ıslatıyorsunuz? Rahatını bozdunuz hayvanların. Kızım size değil mi? Ee, ne yapıyorsunuz şimdi?
Saçını yıkıyorum.
Bu da, bu da plan düşünüyorlar bu sene.
Ne planı? Onlar Rapunzel'le niye anlaşamadı? Duru ya. Onlar çok seviyorlardı birbirlerini.
Artık, artık bu sene sevmiyorlar.
Aa, hayır.
Ha, buldum onu, onu boyayacağım.
Rapunzel çok güzel. Bakar mısınız? Boyayacak mı? Hayır.
Boya.
Rapunzel'in çilleri de varmış. Duru, gördün mü?
Evet bak, burada minik minik var.
Çok güzel. Evet.
Bakın ellerime.
Bakayım, uzaklaştır ellerini. Ay, ellerim buruşmuş. Evet. Benim daha buruşmamış. Bakın, bu da Esmer Barbie. Fatma'nın elleri de buruşmuş. Siz çok suyla oynadınız çünkü. Burada bu Barbie... Duru, bu Barbie'lerin isimlerini niye koymuyorsun?
Bunun ismi sarışın olsun mu?
Sarışın mı? Olsun.
Bunun ismi ne Sarışın?
İki tane sarışın olursa karışırlar ama.
Evet.
Ayrı ayrı isimler koy.
Ya benim ismim Sarışın ya. Senin ismin niye Sarışın?
Şuraya birazcık su döksünler.
E, iki, o zaman adaş oluyorlar.
Birazcık oradan su çalsınlar. Hı.
Aa, niye sularını alıyorsunuz?
<laughs>
Hep oradaki suyla oynadınız, oynadınız, döktünüz yerlere, buradaki suyu alıyorsunuz.
Evet.
Hayır, almayın. Kendi suyunuza sahip çıksaydınız. Heh, siz de oturun yüzün bakalım burada bir güzel.
Bu, bunun saçı niye böyle oldu?
Oldu.
Bu da, bu da üzüldü.
Artık onu ne yapacağız? Duru'nun şampuanlarıyla yıkayacağız artık.
Sana bir şey diyeceğim. Bu da üzüldü.
Dalinle mi?
Bu da üzüldü çalışın. Bu da üzüldü kötü kötü davrandığı için.
O neden üzüldü biliyor musun? Rapunzel'e, evet, Rapunzel'e kötü davrandığı için üzüldü. Şimdi ne yapsınlar? Rapunzel'le bir güzel sarılıp barışsınlar. Hadi bakalım.
Evet, barışın.
Çünkü o doğru hareket o, bak. Ay canım arkadaşım. Hı, bir daha seni üzmeyeceğim. O da söylesin bakayım.
Bir daha seni üzmeyeceğim.
Hadi bakalım, aferin onlara.
Deniz kızı üzüyor.
Deniz kızının sürekli yüzüyor vallahi. Kimseyi üzdüğünü düşünmüyorum ben. Bak, deniz kızı sürekli yüzüyor.
Evet. Evet. <laughs>
Kuyruğu kurumadı değil mi Duru?
Kurudu kurudu. Çoktan kurudu.
E bu kadar yüzmede nasıl kuruyor onun kuyruğu?
Ama
Bu sıcakta çok kurur ama onun kuyruğu. Hiç dışarı çıkmaması lazım.
Eğer sen saçın hep bana dolanıyor ya.
Allah, gitti Barbie'nin saçı.
Ay sen burada kal.
Ay, hep yoldunuz Barbie'nin saçını ya.
ya ben bu burada saçlarımı yapıyorum.
Ay yazık, mahvettiler, mahvettiler kızı.
Ay deniz kızıya kaldı bura.
Bak bak bak.
Bura tek deniz kızının.
Aa, hiç öyle bir şey yok. Bütün havuz bütün Barbie'lerin. Heh.
Bu oturuyor.
Otursun. İstediği gibi yüzebilir değil mi Duru? Senin benim yok.
Evet.
Hı. Küçük böyle bizim minkilerimiz falan vardı. Onlar burada yüzüyordu değil mi Duru?
Hı hı.
Küçük bebeklerimiz ama onlar evde.
Evet.
Değil mi? Özledin mi oyuncaklarını?
Evet.
Aa, normalde Duru'ya eve gideceğimiz, eve gideceğiz dediğimizde ağlıyordu arkadaşlar. Bugün Duru'da gelişme var. Hı.
Dur ama bir daha dönemeyeceksiniz ki geri.
Babam getirdi.
Babam getirdi.
Dün.
<laughs> Otur hadi otur gel.
Babam getir. Babam getirdi. Dün alıp arabayla getirildi bir daha.
Getirir mi? Gelmek istiyor musun?
Şimdi mi?
Bir daha gelmek istiyor musun?
Bo boğuluyor bu.
Evet.
Hı.
Boğuluyor.
Hayır, boğulmak iyi bir şey değil. Hadi kurtarın o zaman. Bir sürü arkadaşı var.
Kurtar.
O, aferin.
Ben çok...
Kurtardım bakın.
<laughs> Oh vallahi mis gibi. Oh.
Şu an benim giresim geldi.
Duru. Vallahi büyük havuzu getirseymişiz bu sıcakta girermişsiniz ha Hakket. Hiç aklıma gelmedi. Duru.
Aa, boğuluyor bu.
Babana söyleyelim gelirken büyük havuzu getirsin. Kız kurtarsana.
Ha?
Kurtar onu, kurtar kurtar kurtar.
Tutamayacağım.
Aa Duru hiç öyle olur mu? Sen yardımsever bir insansın.
Evet. Evet, kurtardım ben.
Kurtardı aynen. <laughs> Hadi söylemek istediğin bir şey var mı Duruşum?
<laughs> Ama aç, aşık oldu ya.
Ne, biraz daha mı çekelim? E ne yapayım?
Biraz da, biraz da.
Yoruldum burada. Ne biraz daha? O zaman bana değişik figürler gösterin bakayım. Hı. Nasıl yüzdürüyorsunuz?
Mingo, mingo.
Gösterin bakalım. Oo, gerçekten çok enteresan figür oldu bunlar. Dur, ben şimdi burada yüzen, burada yüzen tek tek bebekleri göstereyim şimdi.
Aa, bak, bu böyle yüzüyor. Bak, bak, bu böyle yüzüyor.
Evet, bazı bebekler çok profesyonel yüzüyor gerçekten. Dur, senin yüzen bebeğini de getirmedik.
Deniz kızı böyle.
Bak, yüzen bebeğin de çok eğlenceli, komikti.
Allah! Bu ne?
Aa, ama hep saçlarını acıtıyorsunuz Barbie'lerin.
Ben spor yap.
Acıtmayın. Spor mu?
Evet.
<laughs> Ya of şurana. Bak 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 şunların güzelliklerine bakın. Bakayım onların güzelliğine.
Bunun elbisesi çok güzel.
Evet, hepsinin elbisesi güzel. Ben bunları da beğeniyorum.
Anne söndüreyim mi?
Hı?
Söndüreyim mi?
Ama bu sefer havuz küçülür. Ya. Havuz küçülür bu sefer. Havuzları böyle batar gider.
Öf, ben birazcık şurada saçımı.
Ya. Burada da saç yıkama yeri yapmışlar. Allah'ım ya.
Ah mis gibi. Merhaba.
Mis gibi mi?
Ben de, ben de burada şortumu yapayım be.
Ay.
Hadi Duru'cum kapanışı yap bakalım.
Aa, kolum, kolum.
Duru.
Uy.
Hadi kapanışı yap bakalım.
Yolumuzun. <laughs> Yediremiyorum.
<laughs> Ay bizi ıslattın.